Help!
Kankacığım o pompalıyı kullanmayı bilmiyorsan kullanma ya. Adam canımın içine etti ya. Ay RPG ben. Severim.
Please recall me.
Kanka can basacak hiçbir şeyim yok. Hadi be abi şuradan bir kit ver bana ya. <coughs>
Please recall me.
Kankacığım fight yapıyoruz burada ya. Bir sabret sana zahmet ha.
Let's go.
Aga ne çok bot attı oyun ya.
Benim oyunum donuyor o yüzden tıklayamıyorum.
Help!
Buraya bakabilecek misiniz?
Bir dakika.
Teşekkürler. Gerek yok. Bekle.
Kanka şu an şeyi ortada kaldım ya.
İn vur şunu vuracak. Allah'ım bile bile ölüme gidiyorsun ya.
Biraz öyle oluyor. Bu benim ilk defa rastladığım bir şey değil ya. Çok şaşırmamak lazım yani.
Help! Let's go!
Benim bayağı bir oyunum dondu. Benim oyunumu kapatmam lazım. Anne benim
Okay.
Tamam. Sen neredesin? Gel buraya. Hemen bir cam basacağım. Ondan sonra sizi kaldırmaya oynayacağım. Sakin. 8x atalım, şunu atalım, şunu atalım. Bunda bir şey var mı? Scar daha iyi olur ya. 3x de var. Tamam, güzel. Şimdi burada araç var mıydı bilmiyorum. Emin değilim. Ama bakacağım.
Stay alert.
Umarım bir pusucuyla denk gelmem.
Stay alert.
Ki burada daha çok adam vardır eminim. M4 alalım ya. Aa, tepede tank var. Şunun işini bitireyim ya, dur.
Wait. No. Their vehicle is smoking!
Excellent work.
Uf.
Search for vehicles.
Kanka. Nasıl bir oyun oluyor lan bu? Ya bunda hiçbir şey yok. Bu adamlar yuh sadece tankı alıp çıkmışlar. Oha. Şuradan bir araç bakıyorum. Gider ayak şimdi adamları da gördük, vurmamak olmazdı değil mi beyler? Burada bir araç var. Kafa gelmiş sanki buraya.
I'm recalling a teammate.
Evet. Beklettiğim için kusura bakmayın.
Thanks.
Gelin abi. Ona. Helikopter. Kanka işaret atın nerede?
Help! It's safe here. Save me! Watch out!
Aldım onu.
Thank you.
Puşt ya.
Enemies ahead!
Gel kanka. Çabuk olmamız lazım. Gaz vuracak. Dur. 3 numara gel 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 gel. Çabuk kanka, çabuk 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 çabuk.
Marked a location.
Kanka helikopterle biraz zor olur bizim işimiz.
Marked a vehicle. Wait. Wait.
Direkt şuradan girelim ya. En kestirme. Zaten alan da burada. Tepelere bir alırsak avantajlı oluruz belki. Adam var, adam var, adam var.
Enemies ahead!
Adam var. Adam var, dikkat edin. Solunda.
Help! Help!
Hadi ya, bu çok kötü oldu.
Hadi be. Hadi be. Ah be. Bir kişi ya. Hadi be. Ulan adam ayrılmasa var ya bitmiştiniz ha. Ulan be. Tüh. Neyse. Sağlık olsun diyeceğiz, ne yapalım. Çok iyi oynadım ama be. Kaç kilim varmış? 13 kilim varmış. 2013 hasar. Vay be. Olsun. Canım sağ olsun diyeceğiz, ne yapalım. Evet arkadaşlar, bu videoda böyle oldu. Artık canımız sağ olsun diyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Yeni bir ağır silah gameplay videosunda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.